Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizin için lokanta usulü zerdeçallı tereyağlı mercimek çorba tarifim ile geldim. Dışarıda içmiş olduğunuz çorbalardan daha lezzetli olan bu tarifimin hemen yapım aşamasına geçiyorum. Mutlaka detaylı bir şekilde tam tarifiyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle önceden yıkamış olduğum mercimeğimi uygun bir tenceremin içerisine aktarıyorum. Ardından önceden doğramış olduğum bir adet soğanımı içerisine aktarıyorum ve sıvı yağımı ilave ediyorum. Güzel bir şekilde kavurma işlemine devam ediyorum. Buradaki önemli olan tek nokta mercimeklerimizin güzel bir şekilde kavrulmasıdır. Yani mercimeklerimiz güzel bir şekilde kavrulup buram buram güzel bir şekilde kokarsa daha güzel sonuçlar elde etmiş olursunuz. Bakın mercimekler bu şekilde kavrulup hafif sarı bir renge döndükten sonra kavurma işleminiz tamamlanmış oluyor. İçerisine suyumu ilave ediyorum. Ardından damak tadına göre de tuzumu ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum son kez ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayan mercimeğimin üzerindeki köpükleri bir kaşık yardımı ile alıyorum ve kapağımı kapatıyorum. Tamamıyla kapatmayın lütfen, çünkü mercimeğimizin suyu taşabilir. Kıvık bir şekilde kapatıyorum. Yan tarafa ocağa alıyorum. Kaynama işlemine burada devam ettiriyorum. Mercimeğim bir kenarda pişerken bu arada ayrı bir tenceremin içerisine tereyağımı ilave ediyorum. Ardından sıvı yağımı ilave ediyorum. Bu şekilde zerdeçallı tereyağı suyumu hazırlamaya geçiyorum. Tereyağım tamamıyla eridi. Ardından unumu içerisine ilave ediyorum. Unum buram buram mis gibi kokana kadar güzel bir şekilde kavuruyorum. Bu esnada ara ara mercimeğinizi de karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bakın çok güzel bir şekilde unum kavruluyor. Ununuz su gibi kıvama geldikten sonra artık işlemi tamamdır. Yani kavrulma işlemi çok güzel olmuştur. Ardından mis gibi kokan unumun üzerine zerdeçalımı ilave ediyorum. Ardından karabiberimi ilave ediyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum.
En son olarak da suyumu ilave ediyorum. Karıştırarak suyumu ilave etmeye devam ediyorum. Ve damak tadına göre de tuzumu ilave ediyorum. Bu esnada mercimeğimi de kontrol ediyorum. Bakın sizin de görmüş olduğunuz gibi mercimeğim çok güzel bir şekilde şişti ve pişti. Blender'dan geçirip tekrar ocağıma koyuyorum. Kaynatma işlemine devam ediyorum. Bu arada zerdeçal suyum kaynamaya başladı. Ağzını kapatıyorum. Bu şekilde 5 dakika kadar daha kaynamaya bırakıyorum. Blender'dan geçirmiş olduğum mercimeğim de bir kenarda kaynamış oldu. Çok güzel bir şekilde hepsi özleşti ve mercimeğimi zerdeçal suyumun içerisine aktarıyorum. Tereyağlı zerdeçal suyumla birleştirmiş olduğum mercimeğimi karıştırıyorum son kez. Ve artık son olarak tenceremin ağzını kapatıyorum. Bu şekilde kaynayan çorbamı 3 dakika kadar daha kaynatmaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğum bu lokanta usulü zerdeçallı tereyağlı çorbam artık tamam. O kadar lezzetli ki kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel, hem kış aylarında hem yaz aylarında rahatlıkla tüketebileceğiniz bu çorbayı muhakkak denemelisiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.